Ünlü bir sanatçıyla beraberiz. Almanya'da doğdu, orada büyüdü fakat sonra Almanya ona dar geldi. Ve Amerika'ya gitti ve çok ünlü bir popstar oldu.
Dar gelir tabii yani.
Prokan. Herr Prokan.
Her Prokan diyebilirsiniz ama Güneri Civaoğlu'na benim das ist eine Schlaf. Yani benim duygum, saygı gerçekten çok büyük. Ya beni programında ağırladığın için seni çok öpüyorum abim. Çok cansın yani. Şu ülkede gidilecek tek adam ya. Bana dediler ki buraya gelmeden.
Eyvallah.
Çünkü Türkiye'ye çok fazla uğrayamıyorum Güneri abi. Ya dediler ki Okan'a Beyaz'a niye gitmiyor abi? <laughs> Was ist los dedim yani. Niye gideyim ki? Çünkü Güneri Civaoğlu var. Ona gelirim. Olay biter, iş bitti, fiş gitti yani. Okey.
Evet.
Ah.
Peki normal bir popstar olmayı hiç düşünmedin mi?
Yani bazı zamanlarda size yazılanı yaşarsınız. Okey. Benim bileni yani çok normal bir adam olmak istedim. Ben de isterdim Türkiye'de bir sanatçı olayım, popstar, şarkı araklayayım, ona Türkçe söz yazayım. Yapıştır geçsin öyle mi? Ha Güner abi, ama şimdi benim kaderim Amerika'da yürüdü. Yani ve
Yalnız biraz sende Orta Anadolu şivesi de bir Alman karışımı var.
işte bu. Anadolu çocuğuyum ben abi. Beni tanıyan adamı kalkar öperim bak. Zor tutuyorum kendimi. Hop dur dur. Halt. Nein, ich habe sehr gut. İndir ellerini ya Güner.
Bir daha dünyaya geldiğinde kadın da gel lütfen ondan.
Çok...
<laughs>
<laughs> Oğlum sen çok acayip bir adamsın. Ben bir şey merak ediyorum.
Peki ünlü olmasaydın ne yapardın?
Abi benim bir popstar olmasaydım o kadar zor bir soru ki çünkü doğduğumda yani doktorlar ultrasondan bahsediyorlar. Anamın karnında ultrasonu gezdirirken böyle yapıyormuş. Şu.
Aha.
Yani kameralara ta da ceninden alışığım.
Kamera. Ama o şeyden Asmalı Mescit pozisyonu o.
Asmalı Mescit ne?
Evet, ünlüler bizim Asmalı Mescit diye bir yer var. Via Veneto'su, Roma'nın Via Veneto gibi.
Ha öyle mi? Via del Corsa'yı da severim Roma'da.
Ünlülerin gittiği oraya sanatçılar gider.
Evet.
Orada yakalanırlar ve o pozu verirler.
Şu.
Evet, ya bu.
Şu işte bu. Çekme. Bir de şey var değil mi? Türkiye'de şey görüyorum ben.
Ama
Geliyorlar ve mekan çıkışı işte ne haber çocuklar. Bunu diyen de 24 yaşında popçu. Kamerayı tutan da 44 yaşında ama ne haber? <laughs> Ya bizim Türkler çok acayipler ya.
ya madem bu poza geldik, paparazilerin senin Rihanna ile olan ilişkini de fotoğrafı almaya uğraşıyorlar.
Yani evet. Çok şey yaşadık.
Büyük bir aşk mı?
Ya büyük bir aşk değil çünkü anamgille konuştum dedim ana dedim ben bir kızı seviyorum dedim. <laughs> Nereli dedi, Barbados dedim. Ha dedi. Şimdi anamı hı dedirten memlekete sahip kızla ben niye evleneyim? Ben bir ara bir takıldım baktım buna. Was ist los dedim sen.
Peki o zaman Chris Brown'la niye onun sevgilisi dövüştün?
Ya benim şimdi bu çocuk çok Böyle ne derler? Sizde RTÜK diyorlar değil mi? Takılmak istemiyorum ama. La oğlum senin sorunun ne dedim? What you falan lan ağzını topla dedim evin önünde. Şimdi ben kızla takılıyorum.
Ha.
Sen kızın kıymetini bilseydin kız sana değil mi? The girl is not a role, is never fall, never life derler biliyorsun.
Evet.
Ya.
Ama sen de Stadtmitte'de de buluşmayacaktın.
Stadtmit'te buluştum ama yani ben kız beni seviyor. Ben de çocuğa bir tane çakmamla işte.
Sonra adama
Dudağı zaten şişikti bunun biliyorsun. Bu biliyorsun Afro-Amerikanların dudaklar hafif etli olur.
evet. Evet.
Bizde silikon bası.
O da gitmiş Apoteke'ye.
Evet, apotekeye gitmiş demiş şuna bir merhem merhem. Olaylar böyle abi yani çok şeydi. Sizin Sean Connery ile bir akrabalık bir şey oluyor mu abi?
Ay Jack Nicholson'la.
Jack Nicholson'la. Bana kalsa Jack Nicholson'ı yanına asistan aldırırım seni. <laughs> Öyle güzel adamsın.
Yaşa. Peki sen Serdar Ortaç'ta vokal yaptığın doğru mu?
Abi şu programda hani bunu sormuyorlardı la? Hani bunu sormuyoruz ya. Serdar Zortaç onu mu soruyor?
Evet.
Ya benim böyle dedikodulara karnım tok abi ya. Ben şişmişim ben.
Şimdi buradan çıkışta Rihanna'ya mı gideceksin hemen?
Yo, Rihanna'ya gitmeyeceğim. Burada görüştüğüm birkaç tane manken arkadaşım var. Onlarla biraz hasret <laughs> gidereceğiz, anladın mı? Sen bilirsin sen.
Peki hadi tutmayayım seni.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum program için. Çok yakışıklı adamsın ya.
Maşallah.
Amerika'ya yolun düşerse gel. Bir film çektireyim sana.
Maşallah de. Tamam maşallah.
Okey.
Maşallah de.
<laughs> Sen çok tatlısın ya.
Okey.
Çok hastam ya. Vallahi billahi çok yakışıklı. Türk'üm ben, Türk. Yaşasın Türkiye, okey. Bir de bu ülkede Vilma Elles diye bir kız varmış. Ben onu çok başarılı buluyorum ya. Bu ülkede daha çok ekmeği var o kızın.
Var var ama bu sefer Chris Brown değil, Kerem sana bir yumruğu çakar.
<laughs> O Kerem çok fena ya.
<laughs>
Hafif gözler çekik falan yapar diye korkuyorum ben.
Aynen. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Sarılayım mı sana? Adamsın ya.